İzmir'in Gaziemir ilçesinde eşinin çalıştığı kuaförü silahla basan zanlı, eşi ve bir kişiyi öldürdükten sonra intihar etti. İddiaya göre, astsubay olduğu öğrenilen Köksal Doğru, arabayla eşinin çalıştığı kuaföre geldi. Elinde silahla içeri giren zanlı eşine ve kuaförde bulunanlara ateş etti. Olayda Köksal Doğru'nun eşi Handan Doğru, kuaförde çalışan Gö ve kuaföre malzeme getirdiği öğrenilen Alper R, yaralandı. Bir kişi ise saklanarak olaydan yara almadan kurtuldu. Olay yerinden kaçan zanlı, yaklaşık yüz elli metre sonra intihar etti. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerin yaptığı incelemede Handan Doğru ve Alper R, olay yerinde hayatını kaybetti. Önce Nevvar Salih İşgören Hastanesi'ne kaldırılan daha sonra İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Atatürk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edilen G. Ö'nün ise hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi.